Canına yazık değil mi? Niye yakıyorsun o kadar? Canıma düşündüğün mü var? Yani iyi düşündüğün var. Sen istemezsen içmem. O evden çıktım ben. Nasıl çıktın? Çocuklarımı aldım çıktım. Avukat soracaktım sana. boşanacak. Teyzesinin kızı hoca efendi, el değil ki bohçasını eline verip köyüne savalım. Şu yavrunun hatırı için hoca efendi. Sabuna koyup akan suya vermişler. Elleri kırılasıcalar. Görüyorum. Helada ters oturmuş. Sakalının hayrı, nuru için hoca efendi. Bir tütsü vereceğim size. Üstünde büyük konacak hiçbir şey kalmamalı. Hepten cıbıldak bir yani. Hadi Cemal'im, madem korkum yok diyorsun... ...Hoca efendi, yüz kere yeter dedi. Anan kurban olsun sana, hadi! Sütümün hakkı için! Yahu baba, sen söyle bari... ...Nasıl bacımın, kızımın yanında çırılçıplak soyunurum? Rezillik bu! Rezilliği işlerken düşünseydin! Bacıların el değil ki yavrucuğum! Erkekler baksa olmaz mı? Atlayacağım dedim size! Karılar da lazımmış, hoca efendi öyle dedi. Hadi yavrum, karının da içi rahat etsin. Hadi atlayıver! Alın öyleyse! Anadan doğma soyunayım da tutsun büyünüz! Sen odaya gir! Ama hoca efendi... Başlatma hocadan, gir içeri! Büyüden başka ne bilirsiniz? Yazıklar olsun size! Konuşmak yok! İnsanlık yok! Dertleşmek yok! Alın! Alın! Sen bak kız! Sayın yüze kadar! Allah cezanızı versin! Tövbe estağfurullah! Bir! İki! Oldu mu? Büyünüz tuttu mu? Üç... Dört... Beş... Altı... Yedi... Benden hocaya selam söyleyin! Anne, Dokuz... Dürzi'ye selam söyleyin e mi? <laughs> On bir... On iki... Allah'ın belaları! On üç... On dört... ...beysanıza reziller. Hayırlı olur inşallah. Bunlar cumadan sana hediye. Selamı var. Selamını isteyen yok onun. Hediyesini alın geri götürün. Siz konuşun anam. Ben ne de olsa eltiyim. Kur'an'a el bastı yanımızda. İplerden daha pişman. Boşuna dilinizi yormayın. Benim de yüreğimi tüketmeyin. Son sözüm bu mu? Bu. Arabım uyandı artık. Sonra söylemedi deme. Kendi başında, kocamın başında... Dayanacak gücüm kalmadı! Elinden geleni ardına koymasın, ne yapayım? Surat asıp durma! Baban gelir, kaçırır diye korkuyorum. İşler biraz yatışsın hele, olur mu Şener? Olur ana, desene lan! Cuma edemez ya, kaynımdan umarım. Şener sizde kalsın da İbrahim gelsin diyorum. Bir karış çocuğun buldasından ne olur? İki sumsuk yese baygın kalır. Ne de olsa erkek ama. <laughs> bitti, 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 dur. Şu çarşafı... Usta dur! Sen İbrahim'in eşyalarını hazır et anı. Ben oradan alır giderim. Ha? Her şeyi bıraktın dünyayı, sorguyu bırakmadın gitti. Hahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahahah <laughs> İbrahim. Sen bana arka çıkarsan belki kurtuluruz. Gel. Bize gidiyoruz hadi. Bir iyi ver dersini dursun. Aklında ne varsa kovmaktan beter etti bizi. Ha! Ayağını şöyle kaldırıp zıp diye döneceksin. Hadi sofraya İbrahim. Açılın! İbrahim geldiler. Ha! Aygül aç dedim. Ha! Yes, lan! Ne oluyor be? İstemiyorum. Var mı ötesi? Barışacaksın anladın mı? Benim hatırım için. Kur'an'a el bastı. Elini kana bulama oydursun. Bularım. Barışacak. Benim hatırım için. Senin hatırın neymiş ki ha? Yetişin <laughs> kocam <mı> öldürüyorlar. <laughs> Allah cezanızı versin. Bir sarhoş abim basmadıydı bu evi. Utanmazlar. Sülaleden görgüsüz itler. Tutamadım. İçince deli kesildi. <laughs> Zahat, rahat rahat kahpeli gideceğim değil mi? Bırak. Kahpeyim var mı diyeceğiniz? Bu ipi kıracağım ben! Şuram kaynıyor, anladın mı? Sana karalık etmem artık! Mahkeme açacağım, haberin olsun! Avukat demiştin ya... ...Bizim Mustafa'ya söyledim... ...Yarın öbür gün haber getirecek. Dudak boyasıyla başörtü yollamış bana. Ne yaptın? Ne yapacağım? Arkalarına baka baka gittiler. Dün de evi bastılar kaynımla. Sonra da laf dokundurdu eğitim. Nasıl yani? Ne bileyim... ...Duymadık sen mi diyor. Neyi duymuş ki? Laf işte... ...Seni diyor besbelli bir şey varmış gibi. Bizimkiler de büyüye sıvandılar yeniden, hem de açık açık. Ben inanmam öyle şeye ama gene de siniri bozuluyor adamın. Belki gene de üstümde vardır. <laughs> Gördün mü? Allah Allah! Ne yapacağım ben şimdi bunu? Bismillahirrahmanirrahim. 米拉了吗你拉伊。